Maviş'in 1 yaşında söylediği kendine ait, nereden bildi, duydu bilmiyorum. Akılsız başı okşarlar demişti. Şimdi büyük istek üzerine onu tekrar ediyoruz, değil mi anneciğim? Akılsız başı okşarlar. Çünkü Mavi unutmuş. Çünkü Mavi unutmuş.
Akılsız anne. Seni anne, bakayım ya. Uyan, bulut uyuyor. Sessiz topluyor. Duydun mu beni? İçermek ister misin? Sen şey. Ben sakın. Ay senin çok güzel değil mi? Gel bak kardeşim geldi. Yemşikleri var. Oy, ben akılsız. Oy annesine. Oy benim oğlum ya. Bir tane. Oy, oy. Oğlum. Oğlum yedini. Hiç böyle çiş yapmam. Çiş yapıyormuş. Allah şey. Özür dilimi biliyor musunuz? Ama çok güzel ama. Optimist ama su iç. Böyle Samsun ne olur aman aman. Yemek ister misin? Anneciğim. O kadar diyecekti. Gerçekten toptan olmuş biliyor musunuz?
Ne olmuş bilmiyoruz. Ne olmuş annem, bir şey mi olmuş?
Kim var?
Kimse yok, baba iş yapıyor. Anneanne de balkonda oturuyor.
Bak çok yaşa akılsın. O karşılar kız. Düşürler, okşar. Bir gelecek daha. Gel geldi telefon. Sen çarşı. Annem işer. Ben seviyorlar. Bulut uyusun. Kuşlar çok çok çiş yapalım. Annem duyuyor. Çok yaşar. Olsa. Bakalım uç. Suya. Pina. Annemi çok üzül. Varlık yaratılmış. O kuşlar küçüktür sen anne. Mavi, mavi. Güzel bir şey. Ben su. Annemi çok seviyorum. Onlar da evet. Çok sev. Çünkü ben çok anne. Asla atmaz. Çok tatlıysa. Anne, varsın. Anneciğim, anneş. Akılsın annem benim. Çünkü onu ben çok sıcak. Onlarla başlıyor. Seni yurttaş. Samsun İsmer. İşte birer şehitler var. Eşer. Babam ben. Şimdi teyze Bulut. Git kızı Bulut. Bulut kızı. Ben kendisi. Aynen.
Evet annem. Evet, bence de. Kesinlikle bence de anneciğim.